Bu kanalda düşüncenin gücüne değiniyoruz ve duyguyla birleştiğinde düşüncelerin nasıl hayatımızdaki olayları etkilediğini anlatıyoruz ki bu neden sonuç ilişkisini açıklayan yasaya çekim yasası diyoruz. Diğer taraftan hikayenin gücüne değiniyoruz ki ajanda egzersizini de ben bu yüzden ürettim. Düşünce ve duygularımızın hikayeleştirilerek hayal ettiğimiz şeylerin sanki yapıyormuş, sanki o şeye sahipmiş hissiyatında yazıldığında hayatımızda nasıl etkili olduğunu anlatıyorum. Sadece YouTube'daki yorumları cevaplıyorum. Bunun da temel bir nedeni var. Özel mesajları veya mailleri cevaplamıyorum ki Instagram zaten mesajlara kapalı. Buradaki yorumlardan senin de aklına takılan bir şeyler varsa videolardan öğrenebileceğin bilgilerden belki de daha fazlasını yorumlardan öğrenebilmen için. Mesela orada şöyle şeylere değiniyoruz. Şarkıların hayatımızdaki gücü. Buna birçok örnek verdim yorumlarda. Göreceğin üzere İbrahim Tatlıses domdom kurşunu vurdu beni dedi. Hakikaten domdom kurşunu vurdu. Özcan Deniz vuruldum ama ölmedim dedi. Sahnede vuruldu ama ölmedi. Deniz Seki veya Gülşen yine aynı şekilde klibindeki şarkısındaki gibi hapse girdi. Hepsinin solisti Gülçin kaza geçirdi. Yanındaki kişi vefat etti. İsmail Y K mesela başına gelmeyen bela kalmamış o şarkıdan sonra. Bütün bunlar bir örnek. O yüzden dinlediğimiz şarkılar, bilhassa söylediğimiz sözler, nakaratlar, tekrar ettiğimiz şeyler, izlediğimiz filmler, diziler, okuduğumuz kitaplar hayatımızda çok büyük etki sahibi. Bugün sana sekiz tane hikayeden bahsedeceğim. Daha önce bazılarından bahsettim ama hepsini toparlamış olacağız çekim yasasını daha iyi anlayabilmemiz için ve sekizinci hikaye muhtemelen daha önce hiç duymadığın bir hikaye olacak. Duyduysan da çekim yasasıyla ilişkisini hiç anlatan olmadığı bir hikaye olacak. O yüzden bu video çekim yasasını, düşüncenin gücünü, hikayeyi, hayale neden şart koymamamız gerektiğini, izlediğimiz, duyduğumuz şeylerin hayatımızda bilinçaltının gücü anlamında nasıl etkili olduğunu anlamanı sağlayacak bir video olmuş olacak. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için de sana sonsuz minnettarım. İlk hikaye Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü kitabından kendi anlattığı üzere Bilinçaltı Sözünüzü Dinler bölümünde kurucusu olduğum Londra Gerçeklik Forumu'nda yıllarca seminerler verdim. Forumun yöneticisi Doktor Evelyn Flett bana ergenlik çağındaki kızı hem insanı sakat bırakabilen eklem iltihabı hem de kötü bir görüntüye ve ağrıya neden olan sedeften muzdarip bir babadan bahsetmişti. Birçok tedavi denemişlerdi. Ancak doktorların yaptığı hiçbir şey fayda etmiyordu. Adam çaresiz durumdaydı. Kendisine ve arkadaşlarına sürekli olarak kızımın iyileştiğini görmek için sağ kolumu verirdim diyordu. Doktor Flett'in anlattığına göre bu adam bir gün ailesiyle bir araba gezisine çıkmıştı. Arabaları bir başka arabayla çarpışmış ve babanın sağ kolu omzundan kopmuştu. Hastaneden çıkıp evine geri döndüğünde Kızının eklem iltihabının ve deri hastalığının geçtiğini görmüştü. Joseph Murphy kitabında şöyle devam ediyor. Bilinçaltınıza sadece sizi her anlamda iyileştirici ve şifa verici, yükseltici ve ilham verici telkinlerde bulunmaya çok dikkat edin. Unutmayın, bilinçaltınız espriden anlamaz. Dediklerinizi olduğu gibi kabul eder. İkinci olarak fotoğraf hikayesi. Daha önce anlattım. Genç biri yolda kaza yapmış bir araba, yanmış bir arabanın içine girip sanki ölmüş gibi bir fotoğraf çektiriyor. Daha sonra da arkadaşlarına bakın ben öldüm diye o fotoğrafı gösteriyor. Aylar sonra bu kişi bir trafik kazası geçiriyor. Trafik kazası sonucunda arabası yanıyor ve gazetelerde tıpkı arkadaşlarına gösterdiği o fotoğraf gibi bir fotoğraf var. Üçüncüsü benim motosiklet kazam hikayesi. on üç on dört yaşlarımda ben ölürsem motosiklet üzerinde öleyim derdim ve bir hafta sonra kaza yaptım. Bodrum Akyarlar'da bir jandarma istihbarat görevlisi benim hayatımı kurtardı. Çünkü ilk yardım bilgisi biliyordu. Aksi halde zaten mümkün değil. Başkanını aramış, o eşini göndermiş arabayla. Daha sonra Turgut Reis'e götürüyor. Turgut Reis'ten Bodrum Alman Hastanesi'ne götürüyorlar. İlginç olan şey şu. Tabi detaylarını hayatımın en ilginç videosunda ve başka videoda anlattım ama bugün kısaca anlatırsam. Babamı arıyor ve benim öldüğümü söylüyor o istihbarat görevlisi. Daha sonra hastaneye gidiyorlar bizimkiler. İnsanlar ağlıyor falan. Ne oldu diyorlar. Araba motosiklete çarptı. Motosikletteki çocuk öldü diyorlar. Ve o sırada ben sedyeyle içeri giriyorum. Meğerse başka biri ölmüş. Yani aslında o hikayeyi tamamlayan bir şeyler hayatımızda oluyor. Çünkü ben orada bir ölüme yakın deneyim geçirdim. Motosiklet yarışçısı olma hayalim beni tekrar hayata döndürdü. Bu kanalda daha önce bunu anlattım. Dördüncü hikaye babamın iş yeri hikayesi. Babam gençken bir iş yeri hayali kuruyor. Yani şöyle ki ben ticaretle uğraşsam diyor yapamam. Yani veresiye işler vesaire falan filan sevmiyor o işleri. Memur olsam diyor başımda amir olacak. Bu tarz bir iş de istemiyor. Yani kendi işinin sahibi olmak istiyor. Al gülüm ver gülüm kendi ifadesiyle öyle bir iş olsun. Tabii bunu duygusal olarak niyet ediyor, hayal ediyor ama bilinçli zihni diyor ki öyle bir iş mi var? Meğerse varmış. Daha sonra noter oluyor mesela. Ne amiri var ne ticaret, yani devlete bağlı ve her noterin yapacağı iş bile bellidir. Ve al gülüm ver gülüm nakitle çalışıyor. Dolayısıyla böyle bir iş varmış. Hayalde sınır yok. Hayatımızda şeyleri oluşturmak ve yaşadığımız hayat anlamında. Beşinci olarak spor salonu açma hikayem. Orada da şöyle bir şey oldu. Çok yoğun bir dönemdi, pilotluk döneminde ve ben şöyle bir hayal kurdum. Dedim ki şöyle bir işim olsa, hizmet sektörü, butik bir iş yeri olsa, Feng Shui'ye göre dizayn edilmiş olsa, bütün gün hani spor yapabilsem, kitap okuyabilsem, rahat bir işim olsa, patron olsam, çalışanlarım falan olsa ve aynı zamanda hani kendi kendini geçindirse bile olur. Yani kendi kendini idare etse bile olur. Tam olarak böyle bir iş yeri kurdum. Yıllar sonra bir spor salonu açtım. İçine spor yapabiliyorum ve spor hocası olmadığım için hocalar çalışıyordu. Ben sürekli kitap okuyordum. Feng Shui'ye göre dizayn edilmiş butik bir yerde ama kendi kendini idare ediyordu. İşte şart koymamak ve aynı zamanda detayın önemi burada devreye giriyor. Altıncı olarak çocuğu olmayan bir akrabamız hakkında kocası bize anlatıyor. Diyor ki çocuğum olsun Allah'ım, hani ilkokula başladığı gün beni hayattan al. Böyle tuhaf bir hayal kuruyor. Yıllar sonra bir çocuğu oluyor.
İlkokula başladığı yıl vefat ediyor kötü hastalıktan. Yedinci olarak daha önce de anlattım. Bodrum'dan İstanbul'a gelirken ben ufak bir acele ettiğim için kaza geçirdim. Başka bir arabaya arkadan çarptım ama dışarı baktığımızda arabalarda hiçbir şey yoktu. Ben İstanbul'a devam ettim. İstanbul'a geldiğimde kaputu açtığımda o darbeden ötürü far biraz geriye gittiğinden dolayı üst taraftaki plastik kırılmış. Normalde hiçbir şey yok aslında ama ben böyle kırık çarpık şeyleri kullanmayı pek sevmiyorum. Yeni bir şey alayım dedim, far alayım dedim. on dört bin lira dediler. Dedim şimdi on dört bin lira bir fara vermeyeyim. Kaskosu da var. Keşke dedim hani rapor tutsaydık. İçten de şöyle bir şey diledim. Duygusal olarak da buna bağlandım. Dedim ki biri çarpsa veya ben birine çarpsam da farı değiştirse kasko. Ama bilinçli olarak da diyorum ki ya sadece fara çarpmaz ki, o zaman ön kaput da gider, tampon da gider, saçmalama. İşte burada çekim yasasını birçok insanın anlamama nedeni bu. Bilinç altında eğer bir şeye biz bağlanırsak duygusal olarak bu olmak zorunda. Bilinçli olarak ona karşı çıksak, kabul etmesek, istesek, arzu etsek hiçbir faydası veya bize zararı diğer anlamda yok. Duygusal olarak bir şeye bilinçaltı anlamında bağlandıysak bu olmak zorunda. Daha sonra Zorlu Center'dan Büyükdere'den aşağı inerken köprü bağlantısında bir anda ön camda şişe patladı. Sağa çektim. Tabii şişeyi atanı göremedik. Yol kenarından biri şişe fırlatmış. Sadece ön fara gelmiş şişe ve daha sonra da ön camda tabii şişe dağılmış. Mobese kameraları falan da var. Polis rapor tuttu ve kasko farı değiştirdi. Bir şeye duygusal olarak bağlanmanın gücü bir şekilde belli bir süre sonra da olsa o yüzde yüz oluyor. O yüzden ne dilediğimize bilhassa duygusal bağlamda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sekizinci hikaye tabii ki birazcık daha bunlara göre ilginç bir hikaye. Bildiğimiz üzere Titanik gemisi White Star Line şirketine ait Olimpik sınıfı bir transatlantik yolcu gemisiydi. on beş Nisan bin dokuz yüz on iki gecesi ilk seferinde bir buzdağına çarpmış ve iki buçuk saat civarında Kuzey Atlantik'in derinliklerine gömülmüştür. Battığı sırada dünyanın en büyük buharlı yolcu gemisiydi. Batışı bin beş yüz on dört kişinin ölümüyle sonuçlanmış ve en büyük deniz felaketlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Bu kadar kişinin ölme nedeni ise geminin herkese yetecek kadar filika taşımıyor olmasıydı. Tam kapasite üç bin beş yüz kırk yedi kişi olmasına rağmen filikanın toplam kapasitesi bin yüz yetmiş sekiz kişiydi. İlginç olan şeylerden biri de en ileri teknolojiyle donatılmış gemi olmasından dolayı batmaz gemi olduğuna inanılıyordu. Şimdi gelelim işin esrarengiz, ilginç denilen ama çekim yasasını, düşünce ve duyguların birleştiğinde hikayenin gücünü bilen insanlar için aslında o kadar ilginç olmayan kısmına. Morgan Robertson, Amerikalı bin sekiz yüz altmış bir doğumlu bir yazar. otuz altı yaşında bin sekiz yüz doksan yedide bir öykü yazıyor. Titanik gemisinin batışından on beş yıl önce. Bu öykü kısaca dev bir yolcu gemisinin batışı ile ilgili bir hikaye. Geminin lakabı ise hikayede batmayan gemi. Aşk teması üzerine kurulu. İngiltere'den A B D'ye gidiyor Ve deniz kazası yaşayarak okyanusta batıyor. İlginç olan şey şu, geminin ismi Titan. Kitabında geminin batış hikayesini anlatıyor ve bu hikayede tıpkı gerçek Titanik gemisindeki hikayedeki olaylar gibi şeyler yaşanıyor. Bunun yanında birçok fiziksel benzerlik de var. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yayınlanan bu kitaptaki Titan gemisiyle gerçek Titanik arasında ne tip fiziksel benzerlikler var? Bunlara bakalım. Robertson'ın romanındaki Titan adlı gemi Southampton limanından yola çıkıyor ve on dört yıl sonra Titanic de aynı limandan yola çıkıyor. Titan iki yüz kırk sekiz metre kitapta tasvir ediliyor. Gerçek Titanic ise iki yüz elli iki metre. Yani sadece dört metre daha uzun. Titan altmış bin ton ağırlığında, Titanic ise altmış altı bin ton. Her iki geminin de üç tane pervanesi var. Her ikisi de üç biner yolcu taşıyor. Her ikisine de Avrupa'nın sayılı zenginleri biniyor ve romandaki Titan Newfoundland yakınlarında Kuzey Atlantik'te buzdağına çarparak batıyor. Titanic de aynı koordinatta bir buzdağına çarparak batıyor. Her ikisinde de yeterince can kurtaran filikası yoktu. Romandakinde yirmi dört filika, gerçekte yirmi iki. Romanda bin beş yüz kişi ölüyor, gerçekte bin beş yüz on dört. İki gemi batarken de ikisinde de orkestra ilahi çalıyor. Bu hikayelerden de anlayacağımız üzere düşünce ve duygular ve aynı zamanda hikaye çok güçlü. Ve neden hayale şart koymamamız gerekiyor? Sözün gücü, detayın, niyetin, duygunun, hikayenin gücü, şarkıların, filmlerin, okuduğumuz kitapların ve tabii ki bunların sonucunda koşullanan bilinçaltının gücünü ve çekim yasasının gücünü görüyoruz. Hayal ettiğimiz hayatı neden detaylarıyla hayatımızın dört alanında sahipmiş, yapıyormuş hissiyatıyla hikayeleştirerek yazmamız bu kadar önemli. Bunu da anlamış oluyoruz. Tarih boyunca sihirbazların kullandığı abrakadabra, İbranice'de konuşurken yaratırım sözünün hayatımızda etkili olduğunu bu örneklerden görebilir ve hayatında her neyi hayal ediyorsan bunu hikayeleştirerek hayatına katabileceğini görebilirsin. Seni seviyorum. Videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.